With my crew. <laughs> seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir fark var İyiyle kötü arasında duran fark var Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir Bunlar cehennemindeyim Hiç kimse duymamış Sordum hiç kimse görmemiş Ve hiç kimse konuşmamış Korkular dolup taşınca Komşular da kalmamış Yalancı şahitler çoğalmış Ordular da sapalmış Sanki herkes an altında Pozisyon sert penaltı Yer altından çıktım ben çoktan Fareydim çok yol aldım Korktum bazen ben de Herkes gibi umudum kalmadı Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Gönlüm kavga etmek istemez Bıktım da zaten sizlerle uğraşıp Şaşırmış laf anlatmak Beyinsizlerle sohbetler Gereksizlere öğütler Bakışlardan bellidir Kim ne ister Niyetse nedir Orada kimse yok mu hadi biraz ses ver Orada ben sıkıldım yaklaş bana el ver Eninde sonunda görüşeceğiz elbet Şimdilik benle bu kadar iyi bu mesafe var, Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir fark var Between the good havaya gir havaya gir iyice. Ben yorulma kondisyonum tahta DJ Sahnede büyülerim tam bir buçuk saat Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an Gözünü kapat ve dinle bence en azından Yüzde yüz gerçek ve canlı çok da rahatız burada Gönlünü sen hoş tut olacaksın hoşnut Boşlukta dolar yavrum biz boşuna mı koştuk Ayrılmış birbirinden millet hep uzak blok blok Sallandıkça kendinden geçmiş sınıflar hep top Yeni moda blok bizde ise barış sok. Yanlış söyler horoskop ve vakitsiz ötmüş horos severler özgürlük barış demekti ne oldu? İnsanoğlu İstanbul'da bu kuralı bozdu Neyse bizim işimiz çok dinlemek ve eğlenmek Dinletmek ve eğlenmek gerek çünkü bizde far, far. Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir fark var kötü arasında duran fark var Seninle iyi arasında büyük bir